Saw ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son Oxford'u kurtarmıştık ama ölmüştü maalesef. Pislik herif. Kurtardığımıza da değmemişti ama neyse. Şuradan bir gidiyoruz. Kilitli. Bazen beynim durabiliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Hop. Çok güzel bir giriş yaptık. Bu ne? Sersemletici tuzak şeması. Lamba var. Fener var. Bakalım. Makas. La la la. Heh. Silahımızı alalım. Silahımız önemli. Aa, burada büyük bir şeyler olacak galiba. Merhaba Oxford. Benim ismim Pam Jenkins e, ve ben Jigsaw katili üzerinde yaptığınız çalışmalarla ilgileniyorum. Bu konuda bir kitap yazıyorum ve gerçekten sizinle buluşmak isterim vesaire vesaire. Buluşmasak olmaz mı? Bak bak bak, çakallığa bak. Çakallığı görüyorsunuz arkadaşlar. Etkisizleştiriyoruz hemen. Hmm, burada niye elektrik böyle? Ah, şöyle birazcık geriye açılıp ha. Ne? Eldiven miydi? Şimdi düşünmek güzeldir. Şimdi buradan büyük ihtimal yukarı çıkacağız ama ondan önce tabii orayı açmamız gerekiyor galiba. Kilidi aç. Anahtarımız yok. Bir adet ev anahtarı lazım. O da büyük ihtimal tuvaletin içindedir. Aa, burada. Hop. Güzel. Anahtarı aldık. Bir de ayağımız ayakkabı bulaydık iyiydi yani. Yazık abimizin ayağı. Işık. Aa, ışık. Aa, ışık. Ortalığa sağa sola bir bakalım. Oradaki vanayı kapatacağız ilkin. Şuradan bir aşağı inelim. Artık kanser olmak istemiyorum. Bu oyunda in in. Gerizekalı öldü herhalde. Vallahi az daha biz ölüyorduk. İyi. Bundan kurtulduk. Nerede patladı bunun kafa? Ha, burada. Bir şey bulamadık. Buralarda bir şey var mı? Yok. Bu ne oğlum? Bir tane levye var. Bak bak bak. Tuzak neyim koymuş köpekler.
Hoyda. Güzel. Levye. Şunu Jinx'in sandığı ama sandığı koyam şey yapamıyoruz büyük ihtimal. Aa, bir şeyler yok ama. Metal disk olsaydı güzel olacaktı ya. Üstümüzde kalmamış demek ki. Boş şeyleri harcadığımız için kalmıyor yani. Normal bir şey. Şurayı araştıralım. Ya bari orada çıksaydı ya. Şurada var mı? Yok. Neyse o zaman geldiğimiz yerden hapur hapur gidiyoruz. Aa, şuralara bakayım. Çivi var. Ah, disk buldum. Buldum buldum buldum. Hemen oraya gidip onu açıp e, onu alıp öyle gidelim ya. Bir daha gel git yapmayız buraya. Önemli bir şey olmasa Jinx'in sandığı yazmaz yani. Öyle düşünmek lazım. Öyle düşünüyorum yani. İnşallah. İnşallah bok çıkmaz. Evet. Bu muydu yani? Bu muydu? Bunun için mi yani geldik? Jinx'in sandığı diyorsun ya. Torba morba bir şeyler çıkaydı. Ah, gözlüğüm temizmiş. Sanki bir leke varmış gibi hissettim de. Pardon. Şuradan bir çıkalım artık. Şimdi burada İnşallah birileri yoktur burada. Ne yapıyorsun lan? Uuu, hemen oluşturalım. Vallahi hiç kullanamadım bunu. Neyse ya. Hadi. Oh yeah. Manken kolu var. Başka bir şey yok burada. Acaba buralarda bir yerlerde sevledim mi? İnşallah sevlemiştir. Evet, şifremizi bulmamız lazım.
Ya. Of. Fark edemedim ya. Nasıl fark edemedim? Ta geriden mi aldın ya? Bokun içinden anahtar çıkarıyoruz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Tamam, çok güzel. Mission completed. Ya Allah'tan sağlık mağlık bir şeyler çıktı. Buralarda bir şeyler var mıydı ya? Bak unutuyorum ya. Artık yaşlanıyoruz yani. Az daha tuzağa basıyordum ya. Jinxev'in sandığı hiç umurumda değil. Şurayı, ha bu doğru, burayı kapatıyorduk. Ben neyde ölmüştüm ya daha yeni. Arkadaş harbi yaşlanıyorum ya herhalde. Daha yeni ne yaptığımı unuttum. İnşallah şuradan geçeriz de düşmeden ölmeden şu tuzağı da alayım. Evet. Ha bire basacaktım doğru ya. Tuştan öldüktük. Öldüydük. Korkuttun lan beni. Daha yeni de gördüydüm ama korktum. Niye korktuysam bilmiyorum. Daha bunu da çözmüş oldum. Güzel oldu yani bunu. Bir şeyler yok. Niye yok? Ölü yakma yerini bul. Kilidin şifresini bul demiş. Ölü yakma yerini. Bak bak bak. Köpeği görüyorsunuz mu? Masa lambası. iki sekiz.
altı altı iki sekiz altı değil. Şuraya bakalım bir. Ha, bir de burası var. Burası kapalı. iki sekiz altı diyor. iki sekiz altı. Kaybol la. Bizde değil. Ha iyi. Bir dakika. iki yok sekiz sekiz altı iki mi acaba? sekiz altı iki altı sekiz iki diyelim bir de. iki sekiz altı diyelim. O zaman iki altı sekiz olabilir. Allah Allah. Başka bir şey de ben mi anlamadım ya? sekiz iki altı sekiz iki altı.
Allah Allah, bak lendim bak şimdi. Aa, açıldı. Tamam tamam. Seni vurayım mı la köpek? Buradan mı aşağı ineceğiz? Bir adet levyemiz var. Başka bir şey yok burada. Ben o zaman aşağı iniyorum hacı. Hop. Hop. Burada saniye var.
Is this it? The test?
Bir test. Bu sefil hayatına çare bulmak için kafanı testlerle bo- bozmuşsun demiş.
I know. That's why I wanted to be tested by you.
Biliyorum, bu yüzden senin tarafından test edilmek istedim demiş. Buluşma oldukça iyi geçti vesaire vesaire. Yine kimin canını alıyorsun lan? Test olmak için hayatını boşa harcamışsın. Peki bu durumda testin amacı nedir?
I don't know how to live without it.
Bu olmadan nasıl? Bilmem ne. Hmm.
You've attracted some attention.
Evet. Ya arkadaş bu ne ya? Ya keşke oyun böyle olsa da oturup oynasak yani. Evet, dağıtıcımız burada. Evet, güzel. Come on. Kaybol. <laughs> Adamı tek vuruşta hallettik la. Yazık oldu adam. Ay arkadaş bu ne biçim karanlık böyle ya. Evet, kayıt noktamızı da aldı. Güzel. Diğer taraftan bloke edilmiş. Diğer taraftan bloke edilmiş. Edilsin bakalım.
Hmm. Burada bir işimiz yok ya, aman boşver. Bir de orada zaman kaybetmeyelim. Hı, bir sen eksiksin, gel. Wow. Interesting. İyi patladı ama. Şimdi orayı bir açalım. Amonyak. O ne oğlum içinde? O ne? Ya aman, silah olmadığı sürece almam. Elimdeki silahın mermisi var da. Galiba iki tane kaldı. Buradan değil. Sıvıları azaltma. Tedaviler sırasında enteresan sonuçlar elde ettik. Yaptığımız testlerde hastalarda kırk derece kan elde edildi. Bu sebeplerle bazı ilaçların değiştirilmesi ve ya da azaltılması gerekmektedir. Yani bunları ben niye okuyorum? Anlamış değilim. Kaybol. Şunu almak istiyorum. Ha, adamın üstünden çıkmamış, pardon. İyi vurduk ama valla. İyi çaktık. Bunu hak etmişti köpek. İnşallah düşmem. Oh, rahatladım. Lan odayı böcekler sardı ya. Böyle bir şey olamaz ya. İyi. Kelebek uçuyor.
Oyunda dikkatimi dağıtıyor. Yapacak bir şey yok. Bunlar arkadaşlar yaya, ya, yayıldı mı güveleniyorlar. Güve gibi bir şey oluyor ya bunlar. Kurtlandırıyor sağa sola onun için. Yoksa böcek öldürdüğümden değil yani, öyle şeyler. Kötü şeyler bunlar. O şu testereyi alabilir miyim? Hı, tamam, makas iyi la, çoktan iyidir yani makas. O iyi yerlere geldik ya. Bu nasıl bir yer böyle? Evet, beyzbol sopası var. Bu daha iyidir. Burada ne var? Oswald eğer bu şekilde oynamak istiyorsa oynayalım. Oynayalım. Bir şey yok. Bir şey yok. Diğer taraftan blok edilmiş. Yine aynı yere mi geldik ya biz? Yok, gelmemişiz, tamam. Allah Allah. Kaybolduk la içeride. Niye oluşturmuyor? Neyse. Beyzbol sopamızı alalım. Buna bir şey yapılmıyor. Makas vardı. Buna gerek yok. Şöyle bir gidelim. Burada da işimiz yok bizim. Allah Allah. Yine aynı yere döndük, dolaştık, geldik. Allah Allah. Masa ayağının ne işi var la orada? Çık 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 çık. Geri bir. Olay bu sefer şeye döndü değil mi? Acaba Jinx'in kutusundan bir şey yapacaktık ya. Yani şu an enteresan bir durumdayım.
Buradan geldik. O zaman bir buradan gidelim. Kapı da sürgülü. Anlayamadım ki ya. Allah Allah. Buradan geldik. Burada blok edilmiş durumda. Bir de şuradan gidelim ya. Acaba Jigsaw'ın kutusunda bir şey mi yapacağız? Ee, bu da açılmıyor ki aga. Hiçbir şey bulamıyoruz. Değiştir diyor. Neyse, oluşturmuyor zaten. Kapı. Burayı bir açalım ya. İçime dört oldu. Çok güzel. Yapılan pahalı deneyler vesaire vesaire. Burada da bir şey yok. Şunu bir itelim. Oğlum yine aynı yere geldik lan. Değişen bir şey olmadı. Allah Allah. Amanyak, amanyak var üstünde adamın ya. Buralarda bir şeyler eksik ama. La kapıyı niye kapatıyorsun?
Allah Allah, ilk kez bu kadar bu oyunda şey yaptık ya, böyle sıkıntıya girdik. Niye böyle oldu bu olay? Anlayamadım yani. Şu an yemin ediyorum düşünüyorum. Beynimin son yüzde on kısımlık bir kesiminde. Benim çünkü tüm her şeyimle harcadım bu oyuna. Kilitli. Hacım buralarda iş yok ki yani, ben anlayamadım. Dıt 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 dıt. Bence geri gideceğiz aga. Ama burada kilitli. Allah Allah. Atladığımız bir şey mi var? Demek ki bu önemli bir yazı değil. Bir cerrahın eli hayatın içinde eli bir anahtar tutuyor. Bir cerrahın eli mi? Bir cerrahın eli. Bir cerrahın eli hayatın içinde eli bir anahtar tutuyor. Hmm. Hmm. Cerrahı mı bulacağız şimdi? Aa bunun. Elin nerede lan köpek? Eli nerede la bu adamın? Yukarı bir çıkalım. Cerrahın elini bulacağız. Büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum. Yani bu kapıyı niye kapattın, niye açıyorsun? Üstünü arayacağım bir şunun bir daha. Yok ya da aramayalım ya. Şu cerrahın eline bakalım bir sağda solda. Nerede elin ya? Kanka elin nerede senin ya? Burada değil. Allah Allah.
O profesör burada değil mi ya? O. Aha burada. Bir canlı hayatın içinde değerli bir anahtar tutuyor. Ya abi var ya. Adamın dibiyim dibim. Evet. Burada arkadaşlar e, bitiriyorum.
Even in death, I am.
Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu şeye bir gideyim. Oğlum bu ne la? Sakin ol. Yazık la adama valla. Bir şey de yokmuş üstüne, garibim la. Burada büyük ihtimal sevleyecek. Burada bitiririz. Ya da burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, da başka yerde sevlemiyor mu la bu? Çok uzun oldu aynen. Aynen çok uzun oldu. Buradan devam edelim arkadaşlar tekrardan. Neyse burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.